Maltepe'de e, amatör spor kulüpleri, amatör sporla uğraşan insanlarımız, gençlerimiz bizim için çok önemli. Çünkü öncelikle Maltepe'nin, İstanbul'un, Türkiye'nin hatta dünyanın temel bir sorunu var: uyuşturucu. E, uyuşturucu kullanan gençlerimizin sayısı her geçen gün arttığı gibi yaş ortalaması da her geçen gün düşüyor. Bu nedenle Maltepe'de öncelikle de amatör spor kulüplerine önem vererek onların talep ettikleri statları, spor merkezlerini hayata geçirmek için elimizden gelen çalışmayı e, geri kalmadan başlattık ve Gülsuyu Stadı'nı halkımızın hizmetine açtık. Burada e, bin kişilik tribünüyle Maltepe'nin on yıldan bu yana bitirilemeyen bu stadını halkımızın hizmetine, gençlerimizin hizmetine açtık. Yetmedi, Büyük Bakkalköy'de bir stadımızı daha yine amatör spor kulüplerimizin hizmetine açtık. Önümüzdeki aylarda bir başka projede yine amatör spor kulüplerimizin hizmet alabilecekleri çeşitli tesislerle gençlerimizin yanında olmak için çalışmalarımıza devam edeceğiz.